Tesisata olarak geldik. Alt kata akma da var. Buradan dolum yaptığı zaman buralardan su çıkıyor. Evet, şurada gördüğünüz gibi kırılıp yapılacak.
Demek ki bir dakika. Tamam, o zaman şurada bir sorun var. O zaman ben bu tuvaleti kullandığımda kapattığımda burayı biri kullandı.
Ne zaman?
Kilitlemiştim abi ben burayı.
Şu alanda bakın. Hemen pisuvardan geliyor iki duvar arasında. Alt kata da aşırı derecede hızlanmalar oluyor.
Su basmadığımız zaman çalışıyor ya, akmıyor ya.
Buranın kırılıp yapılacak burası.
Kilitliydi zaten buraya su bastığında burası. Böyle bir şey. O zaman kullanmış birileri gece.
Abi bu kasa komple değişecek. Şimdi öbür tarafa bakalım, orada da bir sıkıntı var mı?
Anladın mı? Tamam.
Ne ya? Evet, kaçağımız burada.
Yapar.
İki geberide de sıkıntı var.
Öyle mi?
Kırılıp yapılacak bayramdan sonra.
Burayı da gene kapatalım biz.